Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle S P K'nın yayınladığı bültende bir diğer halka arzımız ve son halka arzımız ADRA Gayrimenkul'ün talep toplama tarihi belli oldu. Kaç tavan gider, kaç lot düşer, en basit kullanıcının, yeni başlayan arkadaşlarımızın da anlayacağı dilde basit, yalın, sade bir şekilde anlatmaya devam ediyoruz. Öncelikle videoma başlamadan önce Halka Arz Borsa kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Yine bu videomda e, uzun vadede halka arzların nereye geldiğini gösterdiğim e, slaytım olacak ve halka arz e, yatırımcılarına birkaç tavsiyem olacak arkadaşlar. Bunu da ilerleyen e, slaytlarda göreceksiniz. E, ADRA Gayrimenkul'ün talep toplama tarihleri belli oldu. Yani biraz gecikmeli gibi gitti. E, normalde diğer halka arzlarımız cuma günü, cumartesi günü belli oldu ancak e, neyse çok da bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. E, S P K'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunlar benim kendi şahsi fikirlerimdir. Son kararı her zaman sizler verin. E, ADRA Gayrimenkul halka arz bilgileriyle başlayalım. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş nokta sıfır dokuz olacak. İskonto oranı yüzde beş olacak. yüzde beş iskontolu halka arz oluyor. Faaliyet alanı gayrimenkul ve yatırım. E, aracı kurum lideri garanti yatırım olacak arkadaşlar. Satılacak toplam lot yetmiş üç milyon yedi yüz bin lot dağıtım yapılacak. Halka arz büyüklüğü de bir milyar altı yüz yetmiş milyon kırk iki bin T L olacak bu halka arzımızda. E, bu halka arzımız e, tamamen eşit bir dağıtım olacak arkadaşlar. Yani dağıtılacak lot miktarı yetmiş üç milyon yedi yüz bin lotun tamamı e, bireysele, kurumsala, yurt dışı kurumsala, yurt dışı kurumsala eşit olarak dağıtım yapılmış durumda arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. E, ADRA Gayrimenkul halka arz geliriyle ne yapacak? E, yüzde yirmi beş yüzde otuzuyla Şehzadeler projesinde kullanacak. yüzde yirmisi yirmi beşiyle Narlı Edremit projesinde kullanacak. yüzde on beşi ve yirmisiyle Edremit Yolören projesinde kullanacak. yüzde onu ve on beşiyle Turgutlu projesinde kullanacak. yüzde beşi ve onuyla da proje geliştirmede kullanacak arkadaşlar. Yani gayrimenkul firması olduğu için e, projelerde, e, gayrimenkul projelerinde e, tamamlamak için kullanacağını görüyoruz burada. E, ADRA Gayrimenkul'ün taahhütlerine hep beraber bakalım arkadaşlar. üç yüz otuz dört milyon lira ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlıyor. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacak. Bir yıl boyunca ortak satışı yapmayacak. Halka arz fiyatının altında kaldığında satış yapmayacağını taahhüt etmiş durumda ADRA Gayrimenkul firması. <clears throat> Taahhütleri de olumlu arkadaşlar. E, halka arz gelirinin kullanacağı yerler de olumlu bence. Yani normal projelerinde kullanacak. Yani yatırım amaçlı, büyüme amaçlı kullandığını görüyoruz burada. E, tabii G O'lar da başlıyor. Yani, e, devletin bir, e, konut projesi de var. İlk konut sahibi olanlara. Bu da, e, daha önceki günlerde, e, sosyal medyada da haber oldu. E, tabii detaylarını bekliyoruz. Bu olumlu, e, G O'lara olumlu etki edebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. ADRA Gayrimenkul A D R G O koduyla çıkıyor. Normal hisse alır gibi alım yapacağız. Tarihimiz on dört on beş Eylül Perşembe ve Cuma günleri olacak. Fiyatı yirmi iki lira altmış altı kuruştan halka arz oluyor. Dağıtım şekli tamamen eşit dağıtım. E, dağıtılacak lot miktarı yetmiş üç milyon yedi yüz bin lot dağıtım yapılıyor. Halka arz büyüklüğümüz bir milyar altı yüz yetmiş milyon kırk iki bin T L olacak. Katılım endeksi uygunluk şartını karşılıyor. Katılım endeksine uygun. Buraya da, e, çokça sıkça soru geliyor. Özellikle, e, faiz konusunda duyarlı, e, dostlarımız, e, caiz mi değil mi her videomun altında, her tweetimin altında soruyor. Bunu da ekliyorum ben tweetlere ve videolara. E, ödeme şekli T bir ve T iki kullanılır. Yani, e, satış yaparak, bir hisseden satış yaparak buna T bir ve T iki takasını beklemeden alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, burada bir diğer söyleyeceğim şey, normal hisse alır gibi alım yapacağız buradan. Yani halka arz bölümünden çıkmıyor. E, yap, arım, alım yapacağınız aracı kurumlarınızın veya bankalarınızın normal hisse alır gibi, e, ADRA G O yazıyorsunuz, çıkandan alıyorsunuz. Tabi, e, örnek vermek gerekirse, e, Tarkim'de de daha önce söylemiştim. E, ADRA Gayrimenkul'de de mesela iş yatırımında hala halka arz bölümünden çıkıyormuş. Bunu da özel bir parantez açarak söylemek istedim. E, alım yapacağınız aracı kuruluşlar arkadaşlar, tüm aracı kurumlardan alım yapıyorsunuz. Tekrar az önce bahsettiğim gibi. E, ADRA Gayrimenkul e, katılımcı sayısına göre düşecek lot miktarını hep beraber sizler için listeledim. bir nokta sekiz milyon kişi katılırsa kırk bir lot düşer. E, tabii ki bu halka arzlarda üç milyon üzerine çıkmaya başladı. E, bunu da listemde güncelledim ben katılımcı sayısına göre. Düşecek, e, kırk bir lot düşer. bir nokta sekiz milyon kişi katılırsa dokuz yüz yirmi dokuz T L yapar. iki milyon kişi katılırsa otuz altı lot düşer. sekiz yüz on beş T L yapar. iki milyon iki yüz bin kişi katılırsa otuz üç lot düşer. yedi yüz kırk yedi T L yapar. iki milyon altı yüz bin kişi katılırsa otuz, yirmi sekiz lot düşer. altı yüz otuz dört T L yapar. iki milyon sekiz yüz bin kişi katılım sağlarsa yirmi altı lot düşer.
beş yüz seksen dokuz T L katılır. üç milyon kişi katılım sağlarsa yirmi dört lot düşer ve beş yüz kırk üç T L'lik bir katılım, e, gerçekleşmiş olur. Yeterli olur arkadaşlar bu halka arzda. Yani halka arz furyası için bir, e, birkaç uyarıda bulunmak istiyorum. Yeni giren arkadaşlarımız, daha biraz daha tecrübesiz arkadaşlarımız burada halka arzlarda. E, halka arz yatırımcısına uyarılar şeklinde bir bölüm ayırdım. Arkadaşlar uzun süre tavan yapan kağıtın tavandan alış emri girmek çok risklidir. Tavandan alış emri girersiniz. Tavanı bir bozar, tavana kilitlediği zaman yüzde yirmi zarar etmiş olursunuz. Bir hisse dostlar devamlı tavan gitmez. Arka arkaya e, önceki e, halka arzlarımızda Taten'de, İzdemir'de, Baydöner'de gördük. Yani on beşinci tavanına gelmiş artık halka arz. E, ve hala tavandan alım almaya çalışan, tabii ki ben saygı duyuyorum. Sadece ben kendi uyarılarımda bulunuyorum. Örnek veriyorum. Bir hisse devamlı tavan gitmez diyorum. E, elinizdeki parayla küçük büyük fark etmez. Elinizdeki tüm parayla tek seferde alım yapmak çok risklidir arkadaşlar. E, çok aşırı risk barındırır. Kademeli ve e, fiyatlar, kademeli alımlar bir kere değil de bölüm bölüm almayı ben e, size tavsiye ediyorum. E, oyuncu olmayın, uzun vadeci yatırımcı olun diye söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim. Nacizane sizlere söylüyorum. E, halka arzlardan oluşan portföyümü de buraya ekledim arkadaşlar. E, bilindiği üzere e, takip eden dostlarım bilir, üç buçuk aydır yaklaşık e, halka arzlarımı uzun vadede nereye geleceğini görmek için satmıyorum. Bu şekilde portföyde de videolarıma koyuyorum. Siz de bakarsınız. Tabii ki bunlar cuma kapanışlara göre hazırlanan videolar. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar ben bu halka arza altı yüz otuz dört T L ile katılım sağlıyorum. yirmi sekiz lot düşeceğini düşünüyorum. Ve bu halka arzın arka arkaya yedi tavan gideceğini öngörüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim. Son kararı her zaman sizler verin. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi akşamlar, bol tavanlı halka arzlarımız olsun.